Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bölüm on beş Kimyasal Dengenin İlkeleri, Denge Sabiti İfadesi. Denge iki zıt işlemin eşit hızda gerçekleşmesidir. İki tane tepkimemiz var. Burada birinci tepkimemiz ürünleri oluşturmaya başlıyor. Ürünlerden bir miktar oluştuktan sonra da ikinci tepkimemiz girenleri oluşturmaya başlıyor. Bir süre sonra birinci tepkimenin hızı yavaşlıyor. Miktarları azaldığı için ikinci tepkimenin hızı artıyor. Belirli bir sürenin sonunda da bu iki hız birbirine eşitleniyor ve denge kuruluyor. Biz de bu denge ifadesini çift yönlü okla gösteriyoruz. Yazalım şimdi o denge ifadesini. iki tane C U artı iki artı kalay artı iki. İki yönlü ok kullanacağız. Çünkü olay her iki tarafa da gerçekleşiyor. iki tane C U artı bir ve S N artı dört. Evet, bu şekilde. Bunların hepsi çözeltide. Sağ tarafa doğru ilerleyen tepkimeye birinci tepkime ya da ileri diyelim. Onun denge sabiti K I olsun. İkinci tepkimede, yani ürünlerden girenlerin oluştuğu ikinci tepkimede K G olsun. Geri tepkime olmuş olsun. Bu iki tepkimenin hızları eşitlendiğinde denge kurulmuş oluyor. Denge konumunda tepkimeye girenlerin ve ürünlerin miktarları artık sabit kalıyor. Şimdi şunu karıştırmayalım arkadaşlar. Dengede tepkimeye girenlerin ve ürünlerin miktarları eşit değil. Denge bu değil. Dengede tepkimeye girenlerin tepkime hızı ile ürünlerin e, tepkime hızları birbirine eşit demek. Yani sağ tarafa doğru olan tepkimenin hızı ile sol tarafa doğru olan tepkimenin hızları eşit. Dolayısıyla da artık denge kurulduktan sonra da girenlerin ve ürünlerin miktarları da sabit kalıyor. Girenlerin ve ürünlerin denge konumundaki derişimlerinin oranı da sabit ve dengeye nasıl ulaştığına bağlı değil. Şimdi bu denge sabitini yazarsak C U artı önündeki katsayı iki olduğu için karesini alıyoruz. Kalay artı dördün derişimi bölü C U artı ikinin derişimi, onun da katsayısı iki olduğu için karesini alıyoruz ve yine kalay artı iki şeklinde K dengesini yazıyoruz. Bu denge sabitinin değeri de deneysel olarak ölçülmüş bir nokta kırk sekiz olarak belirlenmiş üç yüz Kelvin'de. Bu eşitlik deneysel verilerle oluşturulmuş. Zaten şu da deney sonucunda elde edilen rakam. Bu orana denge sabit ifadesi diyoruz. Şurası denge sabiti ifadesi ve bu sayısal değere de denge sabiti diyoruz. Denge sabiti aslında hız denklemlerinden üretiliyor. Onu da bir gösterelim şöyle. Birinci tepkime için Hız ileri diyelim ona. Onun hız sabitine K I demiştik. Çarpı C U iki artının karesi kalay iki artı şeklinde olacak birinci tepkimenin hız denklemi. İkinci tepkime için ona da hız geri diyelim. Geri tepkime. Onun hız sabiti de K G. Onun denklemi de C U artı yine onun karesi ve S N artı dört şeklinde olacak. Dengede bu iki hız birbirine eşit. Yani hız ileri eşittir hız geri. İfadeleri yerine yazalım. C U iki artının karesi çarpı S N iki artı eşittir geri tepkimenin hız sabiti C U artının karesi çarpı kalay artı dört şeklinde yazabiliriz. Buradan K ileri bölü K geri bunu çekersek, yani şunun şuna oranını çekelim. Bölü K G. Eşitliği bu şekilde düzenlersek eğer, o zaman C U artı karesi S N artı dört bölü C U iki artının karesi S N iki artı. Evet, bu şekilde olacak. İşte buradaki K I bölü K G, yani ileri tepkimenin hız sabiti ile geri tepkimenin hız sabitine K denge sabiti olarak adlandırıyoruz. Burası K denge sabiti. Saf katı, saf sıvı ve aşırı miktarda bulunan çözücü bu bağlantıda gösterilmiyor. Tüm derişimler mol bölü litre cinsinden ifade ediliyor ve K C değerinin birimi uygulamada dikkate alınmıyor. Aslında bunun sebebi denge sabiti ifadesinde derişim yerine birimsiz olan aktifliklerin kullanılması. Şimdi önce bir denklemimizi genelleyelim. Şöyle bir genel denklem yazalım. Bu genel denklemin K C ifadesini yazdığımızda, denge ifadesini yazdığımızda C'nin derişimi üzeri C, D'nin derişimi üzeri D, A'nın derişimi üzeri A ve B'nin derişimi üzeri B şeklinde denge ifadesini yazarız. Burada K C olarak altında C ifadesinin yazmasının sebebi derişimler cinsinden denge sabiti olmasından kaynaklanıyor. O yüzden K C ifadesi kullanılmış. O zaman K C'nin de K I bölü K G olduğunu unutmayalım. Bu genel e, denge sabiti ifadesi.
K denge sabiti tepkimeye ve sıcaklığa bağlıdır. Bunu da unutmayacağız. Şimdi biraz etkinliklerden bahsedelim. Etkinlik bir maddenin kimyasal tepkimelere gerçek katkısını veya etkili derişimini ifade eder. Gerçekte ideal olmayan koşullarda, işte yoğun çözeltiler, yüksek basınçlı gazlar gibi sadece molar derişim ya da basınç kullanmak yanlış sonuçlar verebilir. Bu yüzden etkinlik kavramı tanıtılmıştır. Bu derişim veya basıncın maddenin gerçek davranışına göre düzenlenmiş halidir. Şimdi çözeltiler için etkinliği ifade edersek gamma çarpı X'in derişimi bölü C sıfır, gazlar için etkinliği ifade edersek de gamma çarpı P bölü P sıfır şeklinde ifade edilir. Buradaki A etkinlik. Gamma etkinlik katsayısı, X derişim, C sıfır referans derişim, P gazın kısmi basıncı, P sıfır da referans basınç olmuş oluyor. Özetlersek etkinlik maddelerin kimyasal denge üzerindeki gerçek etkilerini doğru yansıtmak için kullanılan bir kavramdır. Denge sabitini etkinlikleri kullanarak yazmaya çalışalım. Şimdi yine tepkimemiz aynı olsun. Yani şöyle bir genel tepkime yazalım. Artı D şeklinde bir genel tepkime olsun. Bunu etkinlikler cinsinden yazalım şimdi. K denge sabitini. Etkinliği A ile göstereceğiz. C'nin etkinliği üzerine yine önündeki katsayıyı mutlaka alacağız. Üstü C çarpı D'nin etkinliği yine üzeri D bölü A'nın etkinliği üzeri katsayısı çarpı B'nin etkinliği üzeri katsayısı olacak. Bu da etkinlikler cinsinden denge sabiti ifademiz. Şimdi ideal çözeltilerde A yerine, yani etkinlik yerine derişim alıyoruz. İdeal gazlarda yine A yerine, etkinlik yerine kısmi basınçları kullanıyoruz. Saf sıvı ve saf katılar için de etkinliği bir alıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.